Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Gençler, bu dersimizde büyük patlama ve evrenin oluşumu ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Kanala destek olmak için abone olmadıysak kanala abone olmayı ve dersi beğenmeyi unutmayalım. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi nötron ile protonu birbirine bağlamakta yükümlü kuvvettir? Arkadaşlar biliyoruz 4 temel doğada kuvvetimiz var. Bunların içerisinde nötron ve protonu birbirine bağlayan en güçlü kuvvet, yani yayın kuvveti olarak ifade ediyoruz. Demek ki cevabımız A şıkkıdır. Soru 2. Maddeyi oluşturan parçacıklar için yargılardan hangileri doğrudur? 1. Proton temel parçacıktır. Arkadaşlar proton temel bir parçacık değildir çünkü kuarklardan oluşur. Nötron atom altı parçacıktır. Nötron atom altı parçacıktır ifadesi doğru. Kuarklar temel parçacıktır demiş. Arkadaşlar leptonlarla birlikte kuarklar temel parçacıktır. O zaman cevabımız 2 ve 3 oldu. Soru 3. Yukarıdaki parçacıklar için parçacık karşıt parçacık eşleştirmesi hangisinde doğru verilmiştir? Tau, tau nötrinosu. Arkadaşlar tau bir parçacıktır. Tau nötrinosu da bir parçacıktır. Yani bunlar birbirinin karşıt parçacığı değildir. Bu nötrino grubunda. Elektron, pozitron. Evet, bu pozitron elektronun nesidir? Karşıt parçacığıdır. Üst kuark, alt kuark. Arkadaşlar bunlar da bir kuark çeşididir. Karşıtı ne olmalıydı? Mesela burada karşıt tau olmalıydı. Burada da karşıt üst kuark olmalıydı. O zaman bu ifademiz de yanlış. Demek ki yalnız iki ifademiz doğruymuş. Soru 4. Yukarıdaki denklem aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Foton, foton, elektron artı pozitron. Arkadaşlar bir gamma fotonuyla bir gamma fotonu etkileşerek neyi oluşturmuşlar? Bir elektron ve karşıt parçacığı olan pozitronu etki oluşturmuşlar. Biz buna ne diyoruz? Çift oluşumu diyoruz. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi baryon değildir? Arkadaşlar baryonların kısaltılmasını nasıl öğrenmiştik? KPS LON. Sanki KPSS sınavına gireceğim LAN der gibi mesela. Buradaki K kisidir. P protondur. S sigmadır. L lambdadır. O omega'dır. N de nötrondur. Yani müon baryon grubunda değildir. Soru 6.
Dört temel kuvvetin oluşmasına aracılık eden parçacıklara etkileşim ya da alan parçacıkları denir. Eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Güçlü çekirdek kuvvetlerinin etkileşim parçacıkları gluon alan parçacığıdır. İfade olarak doğru. 2. Elektromanyetik kuvvetler alan parçacığı foton. İfade doğru. 3. Kütle çekim kuvvetleri bozon alan parçacığı. Arkadaşlar bozonlar zayıf nükleer kuvvetlerin alan parçacığıdır. Kütle çekimin gravitondur. Yani ifademiz yanlıştır. O zaman 1 ve 2 ifadesi doğrudur. Soru 7. Yukarıda verilenlerden hangileri büyük patlama ve ondan günümüze gelen süreç içinde ortaya çıkmıştır? 1. Madde, 2. Zaman, 3. Enerji. Arkadaşlar hem madde hem zaman hem de enerji büyük patlamayla ne yapmıştır? Ortaya çıkmıştır. O zaman 3 ifademiz de doğrudur ve günümüze gelen süreçte hala madde, zaman ve enerji devam eder. Soru 8. Aşağıda verilen parçacıklardan hangisi lepton değildir? Arkadaşlar lepton deyince de aklımıza ne gelsin? Tem yolu gelsin. Tem yolu. Nedir arkadaşlar bunlar? Tau, elektron ve müon. Arkadaşlar bir de bunların neleri var? Nötrinoları var. Yani tau nötrinosu, elektron nötrinosu, müon nötrinosu. Bir de bunların hem bunların hem de bunların neleri olacak? Karşıtları olacak. Şimdi bakalım. Elektron var, müon var, tau var, tau nötrinosu var ama kaon tabii ki yok. Soru 9. X, Y, Z parçacıklarının etkileşimi şekildeki Feynman diyagramı ile gösterildiği gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar buraları parçacık, burası da etkileşim parçacığı şeklinde alabiliriz. X elektron ise, yani burası elektron ise, o zaman elektronlar arkadaşlar neyle etkileşime giriyor? Hangi alan parçacıklarıyla? Tabii ki fotonlarla giriyor. O zaman Y fotondur ifadesi nedir? Doğru. X protonsa, arkadaşlar protonsa bunlar atom altı parçacıklarıdır. Yani o zaman bunlar mezonlarla etkileşime girecek. Yani alan parçacığı mezon olmalı. Y mezondur ifadesi doğru. Z nötron ise arkadaşlar yine aynı. Eğer burası nötronsa burası ne olmalı? Etkileşim parçacığı yine mezon olmalı. Burada ne? Foton. O zaman ifadesi yanlış. Demek ki 2 ve 3 ifademiz doğrudur.
Soru 10. İki elektronun aralarında elektromanyetik etkileşimde olduğu düşünülecek olursa bunlar arasında kuvvete aracılık eden parçacığı hangisidir? Arkadaşlar Feynman ifadesine gösterdiğimiz buradaki bir elektronumuz eğer buradaki bir elektronla ya da pozitronla etkileşime giriyorsa bunlara aracılık eden ifademiz kimdi? Tabii ki fotondu. Yani bu şu demek. Elektronların protonlara ya da elektronun pozitrona karşı gösterdiği kuvveti taşıma görevi kimlerdedir? Tabii ki fotonlardadır. Soru 11. Atom çekirdeğini bir arada tutan güçlü nükleer kuvvet yukarıda verilenlerden hangileri arasında etkindir? Arkadaşlar tabii ki atom altı parçacıklar arasında etkindir güçlü nükleer kuvvet ve çekirdekte. O zaman proton ve proton arasında etkindir. Proton ve nötron arasında da etkindir. Proton ve elektron. Arkadaşlar elektronumuz çekirdek içerisinde olmadığı için bunun arasındaki etkileşime dahil değildir. Bu elektromanyetik kuvvet yani fotonlar etkindir. Böylelikle cevabımız ne olmuş oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. Soru 12. Mezonlar için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Spinleri sıfırdır. Arkadaşlar mezon dediğimiz hangileri alacağız? Piyon ve kaonu alacağız. Bunların spinleri nedir arkadaşlar? Her ikisinin de sıfırdır. Kütleleri elektron ile proton kütleleri arasındadır ifadesi doğru. Proton bir mezondur. Arkadaşlar proton bir baryondur. Tabii ki mezon değil. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 ifadesi doğrudur. Soru 13. Standart modele göre parçacıklar madde ve alan yani etkileşim parçacıkları olmak üzere iki gruba ayrılır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar madde parçacıkları dediğimizde kuarklar ve lepton gruplarını algılayacağız. Alan parçacıkları dedikleri zaman da etkileşim parçacıkları yani gluonlar, fotonlar, bozonlar, graviton gibi etkileşim parçacıklarını anlayacağız. O zaman leptonlar madde parçacıkları grubundadır ifadesi doğru. Kuarklar madde parçacıkları grubundadır doğru. Mezonlar madde parçacıkları değil alan parçacıkları olmalıydı. O zaman 1 ve 2 ifademiz doğrudur. Soru 14. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Evrende gök adası, elektromanyetik radyasyon, hidrojen, toz parçacıkları, ışıklar, kozmik ışınlar, nötronlar, gravitik dalgalar bulunmaktadır ifadesi doğru. 2. B. Gök cisimlerinin yoğunluk gösterdiği bölgelere galaksi yani gök adası adı verilmektedir. Doğru.
C. Gök cisimleri genel olarak gezegenler, meteorlar ve yıldızlardır ifadesi doğru. D. Günümüzde kabul gören evren modeli açılır kapanır evren modeli değildir tabii ki. Büyük patlama dediğimiz Big Bang teorisidir. E. Hubble yaptığı araştırmalar sonucunda bütün evrenin genişlediği fikrini ileri sürdü ifade olarak doğru. Demek ki D şıkkımız yanlış. Soru 15. Yukarıdaki parçacıklardan hangileri alan parçacığıdır? Yani etkileşim parçacığıdır. Arkadaşlar baryonlar, maddesel parçacıklar, mezonlar, etkileşim parçacıkları, leptonlar alan parçacıkları değil, onlar da maddesel parçacıklar, fotonlar etkileşim parçacıkları. O zaman mezon ve foton dediklerimiz tabii ki etkileşim parçacıklarıdır. Soru 16. Aşağıda verilen atom altı parçacık, antiparçacık eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Parçacık elektron pozitron ifadesi doğru. Proton karşıt proton doğru. Nötron karşıt nötron doğru. Nötrino karşıt nötrino doğru. Piyon antipiyon olmalıydı. Burada ne demiş? Kaon demiş. O zaman ifadesi yanlış. Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi yeğin kuvvetle etkileşime girer? Yani arkadaşlar güçlü nükleerle etkileşime giren parçacığımızı istiyor. Tabii ki foton değil, elektron değil, protonlarla nötronlar ya da protonlarla protonlar arasındaki etkileşim kuvvetidir. Soru 18. Kuark yapısı aşağıdaki gibi verilen hangi parçacık mezon grubunda olabilir? Arkadaşlar mezon grubunda olması için bir kuark ve bir karşı kuark olacak. Karşı kuark. Buna göre baktığımızda yani iki tane kuarktan meydana gelecek. 3, 3, 2, 2 şunlar bir kere olamaz. Kuark karşıt kuark arkadaşlar Ceyhan olabilir. Bunların ikisi de karşıt olmaz. Bunların ikisi de normal kuark. Bunlar da olmaz. O zaman Ceyhan cevap şıkkımızdır. Soru 19. Baryon ve mezon gruplarındaki bazı parçacık ve anti parçacıkların kuark yapısı şekildeki gibidir. Buna göre hangilerinin kuark yapıları doğru gösterilmiştir? Proton. Arkadaşlar proton 2U 1D'den oluşur. 2U 1D. O zaman bu ifademiz doğru. Arkadaşlar antinötron. Öncelikle nötronumuz 1U ve 2D'den oluşur. O zaman bunların neleri olacaktır? Karşıtları olacaktır. Burada iki tane U karşıt olduğu için ifadesi yanlış. Antipiyon. Arkadaşlar antipiyon, piyonun da Piyon ise arkadaşlar bir U kuarkı ve karşıt D kuarkından oluşur. Bu piyondur. Kaon ise arkadaşlar kaon bir karşıt U kuarkı ve bir S kuarkından oluşur. Burası piyon, burası kaon. Kısaca bir kuark ve karşıt kuarktan oluşur piyonlar. Burada ikisi de karşıt olduğu için ifade olarak nedir? Yanlış. O zaman şıkkımız yalnız bir ifadesi doğrudur. Soru 20. Yukarıda verilen atom altı parçacıklarından hangileri yeğin çekirdek kuvvetleri aracılığıyla etkileşime girerler? Yani güçlü nükleer kuvvetten bahsediyoruz. Arkadaşlar bunlar hangi parçacıklar arasındadır? Tabii ki hadronlar arasındadır. O zaman fotonlar ve leptonlar olamaz. Cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacak. Soru 21. Maddeyi oluşturan temel parçacıkların sınıflandırılması ile ilgili yukarıdaki şema oluşturuluyor. Şemada boş bırakılan K, L ve M kutularının aşağıda parçacık gruplarından hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar maddeleri biz iki gruba ayırmıştık. Birisi hadronlar, birisi de leptonlardı. Hadronlar da tekrar sınıflara ayrılacaktı. O zaman ifademizi tek olan yere ne yazabiliriz? Leptonları yazabiliriz. Çünkü bunlar taneciktir. Yani ifade olarak ne kullanabiliriz? En temel parçacıklar olarak, yani bunları en temel parçacıklar olarak kullanabiliriz. Burasını da arkadaşlar hadronlar olarak alırsak hadronlar da kaça ayrılacaktı? İkiye, baryonlar ve mezonlar olarak gruplara ayıracaktık. O zaman K dediğimiz hadron olmalıymış. L dediğimiz lepton olmalıymış. M dediğimiz ifadede mezonlar olmalıymış. Yani cevabımız A şıkkıymış. Soru 22. Bir parçacık ve onun anti parçacığı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bir parçacık ve karşıt parçacığı arasındaki tek fark elektrik yüklerinin birbirine zıt olmasıdır. Diğer özelliklerin hepsi birbiriyle aynıdır. İkisinin de kütleleri birbirine eşittir. İfade olarak doğru. Spinleri birbirinin tersidir demiş. Tabii ki yanlış. Elektrik yüklü olanların yükleri birbirine göre zıttır. İfade olarak doğru. Protonun anti parçacığı karşıt protondur. Doğru. Her parçacığın anti parçacığı vardır ifadesi doğru. O zaman cevabımız B şıkkıdır. Bir soru çözümümüz daha burada sona erdi. Gençler kanalıma abone olmayı ve dersi beğenmeyi lütfen unutmayalım. Dersin tekrarını yapmayı da kesinlikle ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Size iyi çalışmalar diliyorum.